Merhaba, ben İklim Araştırmaları Merkezi Direktör Yardımcısı, İnşaat Yüksek Mühendisi Doktor Duygu Erten. İklim değişikliğiyle mücadelede yapı sektöründe uyum ve iklim değişikliğinin azaltılması için karbon emisyonlarının düşürülmesi adına ortaya konan tüm çözümler benim çalışma alanıma giriyor. Yani karbonu azaltmak. Özellikle yeşil binalar, döngüsel ekonomi ve inşaat atıkları ile ilgili çalışıyorum. Bu konularda Boğaziçi Üniversitesi'nde İnşaat Bölümünde, İTÜ Gayrimenkul Geliştirme Bölümünde ilk dersleri açtım. Şimdi de Medipol Üniversitesi'nde e, bu dersleri veriyorum. Dersler LEED, BREEAM, Envision gibi dünyada yaygın kullanılan metriklerle anlatılıyor. Ayrıca yürütücü olarak yer aldığım bir Ufuk yirmi yirmi projesini de yeni tamamladım. Yeşil benim için çok şey ifade ediyor. Bir kere iklim krizi gerçeğiyle karşı karşıyayız. Tüm bilimsel veriler ve e, yaşadıklarımız bize maalesef bunu gösteriyor. E, bu konuda harekete geçmek için artık daha fazla zamanımız yok. Harekete geçmeyenlerin de hemen geçmesi gerekiyor. İşbirlikleri çağındayız. Avrupa Komisyonu Aralık iki bin on dokuzda hem Birleşmiş Milletler'in yirmi otuz gündemi hem de sürdürülebilir kalkınma amaçlarını uygulamak için gereken temel politika ve önlemlerin ilk yol haritasını ortaya koyan Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı yayınladı. Avrupa Birliği iki bin elli yılına kadar net sıfır sera gazı emisyonuna ulaşma yolundaki yaptırım haritası yirmi elli yılına kadar iklim nötr bir ekonomi elde etme yarışında kimseyi geride bırakmama sözü de verdi. Bu mutabakat kapsamında öneriler Avrupa Birliği ekonomisinin tüm sektörlerini bu zorluğun karşısında uygun hale getirmeyi amaçlıyor. Bu hedeflere ulaşabilmek için emisyonları bin dokuz yüz doksan seviyelerine kıyasla yirmi otuz yılına kadar en az yüzde elli beş oranında azaltma sözü verdiler. Bunun için gereken dönüşüm faaliyetleri, inovasyon, yatırım ve iş dünyası için yeni fırsatlar yaratacak. Aynı zamanda eşitsizlik ve enerji yoksulluğuyla mücadele ederek savunmasız vatandaşları desteklemek ve Avrupalı şirketlerin rekabet gücünü artırmak adına herkes için fırsatlar yaratacak. Burada Türkiye'deki şirketler için de çok önemli bir konuya değiniyoruz. Çünkü özellikle ihracat yapan şirketlerimizin, ki Türkiye'nin e, ihracatının yarısı Avrupa'ya yapılıyor, e, iş yapış şekillerini değiştirmeye odaklanmaları gerekiyor Türk şirketlerinin de.
Şimdi yeşil geçiş, temiz teknolojiler ve ürünler için yeni pazarlar yaratarak Avrupa endüstrisi için büyük bir fırsat sunuyor. Tabii Türkiye'den ihraç edilen ürünler de eğer A B pazarıyla iş yapıyorsanız A B ile uyumlu hale getirilmeli. Daha yeşil bir ulaştırma sürecine geçişimiz en uzak bölgelerde bile temiz, erişilebilir ve uygun fiyatlı ulaşım bulabilmek olacak. Sera gazı emisyonlarının yirmi otuz yılına kadar en az yüzde elli beş azaltılması, yenilenebilir enerjinin daha yüksek payı olması ve daha fazla enerji verimliliği gerektiriyor. Evlerimizi ve binalarımızı yenilemek enerji tasarrufu sağlayacak, aşırı sıcak veya soğuğa karşı koruyacak ve enerji yoksulluğuyla mücadele edecektir. Doğayı eski haline getirmek ve biyoçeşitliliğin tekrar gelişmesini sağlamak, karbonu soğurma ve depolama için hızlı ve ucuz bir çözüm sunmakta. Avrupa Komisyonu ayrıca bağımsız olarak değerlendirilen bir yeşil tahvil çerçevesini kabul etti ve böylece iki yüz elli milyar euroya kadar yeşil tahvil ihracı yolunda adım atıldı. Türkiye'de finans sektörü de artık tahvilden konut kredisine, yeşil dönüşüme girmek zorunda. Şimdi tüm bu saydığım konularda özel sektörle ortaklıklar kurgulayarak fonlar alabiliriz. TÜBİTAK bu yıl ilk tematik çağrısına BİGG, Yeşil Büyüme ile çıkmıştır. Bu çağrıda vurgulanmak istenen yeşil dönüşüm ile ülkemizin küresel değer zincirlerine entegrasyonunun geliştirilmesi ve uluslararası yatırımlardan alacağı payın artırılması bakımından önem teşkil etmektedir. Bu sebeple üniversitemizin otuz bir uygulayıcı kuruluştan biri olduğunu da hatırlatmak isteriz. BİGG Yeşil Büyüme çağrısına başvurularınızı bekliyoruz. Bunun için tek yapmanız gereken t t o nokta medipol nokta edu nokta t r adresini ziyaret etmektir. Yeşil büyümeye hizmet eden öncelikle Ar Ge ve yenilik konularının bu fonu alma şansı yüksektir. Teşekkür ederim.